Herkese merhaba, Kapsül'e hoş geldiniz. Ben Alp Şentürk. Bu kanalın ilk videosu. O yüzden bu videoda kapsülün ne olduğundan ve burada neler yapacağımdan biraz bahsetmek istiyorum size. Kapsül bir premium ürünler kanalı. Premium kelimesinin tam Türkçe karşılığı olmadığı için İngilizcesini kullanıyorum. Ama premium ürünleri tanımlamak için üstün nitelikli, yüksek kaliteli ürünler diyebiliriz. Kapsülde sevdiğim, takip ettiğim, satın aldığım veya almak istediğim premium markaların ürünleriyle ilgili size bilgiler vereceğim. Bu ürünlerle ilgili haberler, incelemeler, uzun dönem incelemeler ve bazı kullanım tüyosu videoları hazırlamayı planlıyorum. Ürünleri daha çok teknolojik ürünler arasından seçeceğim. Ama içinde yenilik barındıran her şey, bu bir koşu ayakkabısı veya bir sırt çantası olabilir, kanalda yer bulabilecek. Peki kapsülün farkı ne olacak? Öncelikle videolarımın olabildiğince kısa ve öz olmasına gayret edeceğim. 10 dakikalık süreyi aşmamaya ve bunun dışında da görsel olarak sizlere kaliteli bir içerik sunmaya çalışacağım. 2-3 video izledikten sonra zaten kapsülün nasıl bir kanal olduğunu anlayacaksınız. Eğer kapsülü beğenirseniz ekranınızın sağ altındaki abone ol butonuna ve yanındaki zil ikonuna da tıklamayı lütfen unutmayın. Böylece her seferinde buraya uğrayıp kontrol etmek yerine gerekli dozu almak için bildirimler ayağınıza kadar gelecek. Ayrıca Instagram kullanıyorsanız da beni AlpXKapsül kullanıcı adıyla oradan da takip edebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Şimdi arkanıza yaslanın ve kanalın keyfini çıkarın. Çünkü kapsül başlıyor.